Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu Oni Games diye bir Oni Games diye bir var, tamam mı? Yani Oni Games bir oyun yapmış. Oyunun ismi biraz uzun ama A harfiyle başlıyor. Sadece A falan. Her neyse, sonra Kepleslerle anlaşmış ve artık Keplesler diye artık Keplesler diye Oni Games'le anlaşarak WİTCH CRY adlı diye bir oyun çıktı bugün. Betası da aynı şekilde ama bu şimdi tam versiyon 24 Kasım'da güncellenmiş.
Hadi.
Bu arada söyleyemedim dün. Granny'nin büyük güncellemesi 1.8 versiyon gelmiş. Haberiniz var mı? Küçük güncelleme 1.7.9.3 versiyon geri döndükten sonra o işte büyük güncelleme 1.8 versiyon dün çıktı. İşte kanalizasyon kaçış gelmiş. Yeni eşyalar, yeni oda. İşte o girmek için kitaba hani alıp Slender'in annesi serbest bırakıyorsunuz ya. İşte o da öldükten sonra örümcek anahtarı var. Yeraltı kanalizasyon labirent gibi. Ve video dışında oynadım. Bir dahaki de videoda bu Egg Star Tablos'u işte ikinci kısmı da Extreme versiyonunda Granny oynayacağım. Ve işte Slender'in annesi Angela örümcek kafalıya dönüşüyor. Yani kafası bu, yani işte vücudu da örümcek. İşte o da şey oluyor. İşte Slender'in evi oyusu vardı ya. İşte öyleydi. Orada da Slender'in annesi kafası bu, yani normal bildiğimiz, vücudu ise örümcekle karışmış bir şey. Orada küçük de burada. Ya Granny'nin büyük güncellesi 1.8 versiyonunda ise büyük ama o kadar yok, kocaman değil.
Yani ağzını çok açabiliyor. Ve oynayan sesi de bizi kovalıyor. Evet, o Granny'nin küçük güncel videosu çektikten sonra silmiştim hatırlarsanız. İşte Angry Star Service Boss var ikinci kısımda, aynı zamanda Extreme versiyonda Granny 1.8 versiyon bitirmeye çalışan ve işte bu da yeni oyun. Honey Games'in ilk yaptığı oyun 2022 yok 2020 yılıydı. Yani Kasım mıydı neydi? Şimdiki oyunu ise Keples'lerle anlaşma yapan Keples'ler bir tane daha yer açtı ve bu yılda da Evinan bu The Broken Mask, yani kötü ve kırık maske. Yani işte anlayacağınız üzere Evinan ilk oyunu bilgisayar versiyonu sonunda çıkardı demo versiyonuyla. Bunu ya zaten söylemiş miydim hatırlamıyorum ama ağzımda şimdi sakız var. Tamam mı? Bu videoda çok konuştum. Hemen gelelim. Bu videoda ön inceleme yapacağız bu arada. Bak Keples'ler işte öyle ve Honey Games'le beraber. Oyunu ben de tam bilmiyorum. Ama sonunda bir ön inceleme yaparız. Yaşım ha tersten ilerliyor. Yok. Bakın benim yaşım 11. Şimdi oyun böyle başlıyor. Evet tamam. Goal. Nova Heart Extreme. Ne yapalım? Bu arada aynı tıpkı şey gibi. Beta versiyonu gibi. Ya. Şimdi kaliteyi nasıl? Ha. Neyse. Bölüm 1. Korku evi. Neyse ben zaten İngilizce pek de bilmiyorum. Oynayacağım. Evet, beta versiyonu bu arada aynı başlıyor. Ama karakterimiz yeşilli kalın diye bu arada sapan atabiliyoruz ama süresi var bu arada. Beta versiyonu cadı. Bu versiyon ise göreceksiniz. İşte Bunu önceden şey yapmışlardı. Ön kaydı çıkmıştı, ben size söylemedim. Yani söylemişsem bir de ismini söylemedim tabii. Bu arada Ice Scream 7 ön kaydı çıktı söylemiştim. Bunu da unutmayın. Bu oyun ne zaman açılacak diyerseniz. Vallahi ben de bilmiyorum ya. Beta versiyonu bekliyorlardı diye kaçırmıştı. Ben de ise çok uzun sürdü lan. Hadi bugün de tam versiyon çıktı diye hava atmayın. Heh, sonunda. Bakın aslında beta versiyonunda böyle değil. Beta versiyonu sabah 6'da bulunuyor. Ne olması? Bu karakter işe farklı joy, ya eğilmeyle joy, ya butonuyla joy de farklı. Bu sefer böyle yapılmış. Tamam. Bu sefer elimizde var. Ha, basit orada gerek yokmuş. Sapanım nerede? Az önce sapanım vardı, gördünüz mü de? Ha bak alttan çıkarabileceğiz herhalde.
Bugün Merve halayı arayayım, yarın onlara gidelim hadi.
Dur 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 dur. Videodayken olmaz. Ha bak bu el vardı tabi.
E senin oyunun bitmiyor mu? Hadi. Kadına haber verin.
Ha, tokat yiyoruz resmen burada.
Yarın gideceğiz. Kadına da haber vermemiş.
Of. Ben de daha yeni videoya başlamıştım.
Ne gidelim?
Buna çorap bulmam lazım.
İnternet de bitmiyor.
Bu arada el kalkar. Ha bak. Kadının sesi duy.
The truth is, eating children gives me
Bu tam versiyonu. Beta versiyonu nasıl?
my body.
Ben size söyledim. Jumpscare yani. Şimdi bir çorap bulmam lazım. Çünkü gördüğüm kadarıyla o buruna bir çorap
Niye bunlar basılmıyor Mert? Basmışsınız gene bu kumandalara.
verirse kapı açılıyor.
Gene çalışmıyor kumandalar.
Tabloya göz atabiliriz bu arada.
Bunlar yapıyor.
Bak işte bu manyak var.
Hey!
Bu arada Kepler'in kendi versiyonu hani versiyon yapılmış.
What are you doing out of your cage?
Allah, kadın benden daha hızlı koşuyor. Bu arada
Don't run! You'll lose your
Hadi, hadi hikaye okuma.
yani bu kadın boyuna bakın ama biz de daha hızlı koşuyor.
doing out of your cage?
Benden de daha hızlı koşuyor. Peşini bırakmıyoruz yani.
Bıraktı mı beni? Bu ne abi? Neden hiç reklam istemiyoruz? Vay ay, sonraki de bu.
Ay, hiç böyle bir tadı tuzu yok artık. Emre yok diye. Tadı tuzu yok.
Evet, oyun güzel. Bu arada bu yılanı gördüğüm için ay ay ay.
Yok. Yok.
Bu yılan bir şekilde
Emre var ya bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir koşuyor.
oradan kesmemiz lazım.
Tadı tuzu var ya. Tadı tuzu da kalmadı.
Ama sol bilmiyor. Daha kadın yüzü daha tam orası böyle.
Emresiz bir hayat.
Bunun arkasında ne var?
E. E, orada da yazıyor.
Burada da kendi yanı.
Emresiz bir hayat.
Burası saklanma yeri. O kadından saklanacağız.
Emresiz bir hayat.
Bak bu adam olabilir. Bizi izliyor ve arkadan
Hey! What are you doing out of your cage? Bad child!
Emresiz bir hayat.
Do not run away!
kaç ulan kaç kaç kaç. Orada beta'da bağırıyor.
Devir kadını arıyor ama kadını görüyor.
Tam versiyonu işi
Don't run! Huh?
yiyor. Diyecektim. Korktum ya. Gördünüz değil mi? Ama elimdeki sapana ne oldu peki? Ha, sapan çıkarabiliyormuşuz böyle. Onu da saklıyormuşuz. Diğer çıkar. Aa, bu arada anahtarı yakınlara bir yere bırakmam lazım. Yoksa açamam bunu. Kilidi mi aldım? Ne abi? Kilidi mi aldım? O nasıl bir şeydi? Dur bakayım. Yok, buraya giremiyoruz. Tamam. O Granny'nin büyük güncel küçük ve büyük güncel gibi olmuyor. Oyun zaten daha yeni çıktı. Kadın yüzü iğrenç. Dur dur. Şimdi bu alt katta oluyor. Ama bu sefer üst katta. Şimdi ben burada ne arıyorum? Burası da saklanma bu arada. Kadın sesini duyuyor musun? Dikkat edelim ama. Burası neresi abi? Burası mı? Ha, burası merdiven. Buraya çıkıyor. Dur bakayım.
Make
Birilerinin de.
The truth is, feeding children gives me a lot of vitality.
Bunu nasıl bulacağım? Tamam.
Magic.
Heh, kokuşmuş şu an. Bu bize yarayacak. Yani burada ön
Hey! What are you doing out of your cage?
tanıtımda göstermiş. Kaç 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 kaç. Manyağın tipini görüyorsunuz.
Don't run.
Bu arada bir eli yok.
You'll lose your
Ama bu kadın şey sanmıştım ama bildiğimiz gibi değil mi?
bad child. Do not run away.
Bir şekilde oraya gitmem lazım. Heh, buraya buraya. Bu kapı açılacak mı? Açıldı açıldı. Bu ne abi? Gizleyen mi? Eğilelim o zaman. Ha, burası orası.
I need this child.
Ha, bu kesin.
He's quite innocent.
Ne? Bakalım mı önce? Bakın. Bir versiyonda da böyle şeyler var. Bu karga. Ha bak, bir yerde karga vardı. Ben görmüştüm.
Oh, but only if he gets a little fatter will he give me strength.
Orada bize o çıkıyordu. Bu arada kurabiye yiyebiliyoruz ama burada kurabiye yok. Video çok uzun sürüyor. Orada konuştuğum için oldu. Bir yerde karga vardı. Ne tarafta karga vardı? Google kuşundan böyle çıkıyordu böyle. Peki nerede? Peki nerede abi? Bir bakalım. O ne tarafta? Burada bir üst kat var ama. Oradan atlarım ki. Ölürüm şu anda oğlum. Tamam, alalım. Bu ne abi? Bu resim boş mu? Ha, buraya burada birçok parça var. Bir parçalara bakalım. Bakalım. Bu sayfa nasıl işe yarayacak? Onu bilmiyorum işte. Bu sayfalar ne işe yaradığı bilmiyorum. Ay. Öyle değil.
Feeding children.
Şimdi bu kağıt parçaları ne işe yaradığı bilmiyorum ki.
Magic. My body.
Buradan eğilerek gitmemiz lazımdı ama oradan da geçemeyiz. Şimdi ne yapacağız abi? Top mu bulacağız?
Hey!
Evde kalmak.
Going out of your cage?
Ama ettim ki. Bu arada kadın sesi biraz arkası gibi geliyor. Bu arada bir daha sabah atamıyoruz. Size söyleyeyim, reklam gerekiyor. Ne? Bak. Hayır. Yok yok. Pardon. Özür.
Fatty legs and fatty cheeks.
Bak manyak değil. Benim devamında ne yapacağım? Bunu bilmiyorum. Bir dahaki. Ha bak. Onunla ya. Gıdık gıdık. Oha bunlar ne? Kemik dilimine nasıl gireceğiz? Şimdi burada izler falan var. Bunlar yok. Bilmiyorum. Bu arada hızlı koşabilir. Oni Games de ilk yaptığı oyun da bu şekilde. Ama Caples'la tabii de yaptığı için tabii oyun karışık. Aynı zamanda beta versiyonda sanırsam tam Oni Games benziyordu. Yani bu tam sürümü Caples'larla beraber bir takalım bir. A tabii yok. Onu da bulmamız lazım. Bu arada bu tabloyu göz bakalım. Ha böyle bakabiliyor. Böyle de bakabiliyoruz ayrıca. Tam ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi bu adam da aynı zamanda bir arkadan da bir şekilde gıdıklayıp bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ha bak buraya da böyle
Hey! What are you doing out of your cage?
götürüyoruz.
Huh?
Yine yakaladı. Yok yine yakaladı. Ha bu arada beta varsa da aynı şekilde sanırsam gerekmiyor. Yani geri kaçabiliyoruz. Bu küçük kafeste saklansak boka işe yaramıyor. Böyle. Bu elle.
Buna bir sessizce yaklaşmak gerekiyor. Ama her seferinde bir şey yapıyor. Ama kesinlikle hile yapıyor. Oyun da biraz karmaşık. Benim inceleme uzun sürecek. Şimdi ben nereden gitsem gitti? Bizim abiden başka bir eşya yok mu?
The room alone still has the smell of death. Will I one day get over it?
Hani bu kadını şey sandım.
Will my
Tamam, bu arada bu kadını şey sanmıştım. Tablo ve ne olmuş? Hayır, ama sonra olacak bir şey.
Hey! Hey! What are you doing out of your cage?
Gerçekten doğmuyor. Abi yemin ederim hızlı.
What are you doing out of your cage?
Ya biz normalde var ya, bu kadar nasıl koşuyor?
Don't run! You'll lose your fat!
Ekstremde yemin ederim ya, daha hızlı koşuyor. Buraya niye çarpıyorum?
What are you doing out of your cage?
Ha ha ha. Fake atamadım. Son canım. Hadi bakalım bir daha. Bir de tekrar ölelim. Onu tekrar kalkalım o zaman. O canımıza bir verelim. Game Over sahnesinde ne yapıyor? Nerede o kadın?
Hey! What are you doing out of your cage?
Ben bile gideceğim. Hemen değildi ama. Bir bakalım.
Very well. That's how I like it.
Aa, doğru.
A very fat and tasty child.
Gemisi yok.
Run.
Keples'le bu arada oyunun gameplay yok, o fragmanıydı. Kısa, ya ilk kısa fragmanıydı.
O oynanış tanıtımı, burada trailer tanıtım teaser fragman oluyor. İşte o oynanış tanıtımın sonunda kadın konuşar yiyordu. Galiba o jumpscare'de direkt yiyor. Game On'un sayesinde ise bir şey deyip yiyormuş. Ta bugün de bu kadar olsun. Öğrenince bir dahaki günde arkadaşlar söz veriyorum. Tam oynanışıyla gelecektir. Hadi görüşürüz. Bye.